Selamun aleyküm arkadaşlar. Galatasaray'da kongre için ya da başka bir ifadeyle yeni başkan ve yeni yönetim için geriye sayım devam ediyor. Şunun şurasında otuz Nisan'a ne kaldı ki? otuz Nisan'da hani dananın kuyruğu kopacak, Galatasaray'da her şey gün üstüne, gün yüzüne çıkacak arkadaşlar. Çıkacak çıkmasına da şimdi biz otuz Nisan'ı bir tarafa bırakalım. Başkanı, seçilecek olan yönetimi, milletin kafa göz birbirine dalıyor olmasını bir kenara bırakalım. Galatasaray son dönemde, daha doğrusu Galatasaraylılar son dönemde kah üzülüyor, kah seviniyor, kah umutsuzluğa kapılıyor, kah yarınlara ah güzel diyor, umutla bakarım diyor, güvenle bakarım diyor. Yani ilginç gelişmeler oluyor. Ben de oturdum düşündüm, ya dedim Galatasaraylıları son dönemde mutlu eden, üzen hadiseler nedir? Ama daha çok mutlu olanları dedim ben bir araya getireyim. Mutlu olanları getireyim dedim, topladım. Arkadaşlar tam beş, on, hatta bir tane daha var, on bir madde çıktı karşıma. on bir madde, kişi çıktı, kurum çıktı, o çıktı, bu çıktı. İlginç bir sohbet. Yani sizin anlayacağınız, derledim, toparladım. Tabii bunları derleyip toparlamak da öyle kolay işler değil ha. Önce kafa yoracaksınız, sonra bilgi toplayacaksınız, malzeme toplayacaksınız, görüntü toplayacaksınız. Ya toplayacaksınız da toplayacaksınız sonuçta. Kolay iş değil. Ama sonuçta gazetecilik yapıyorsak, eğer spor yazarlığı yapıyorsak, yoksa buraya gel lagadan lugadan işte ona salla, buna çak, ona gönder. Yok öyle değil arkadaşlar. O kadar basit değil bu işler. Gazetecilik zor iş. Bakın ben Türkiye'de ilk günlük spor gazetesini çıkarmış bir kişi olarak yani her e, gün on iki sayfa, on altı sayfa dolduruyorduk ve bunların tabii e, önemli bir bölümü bilgilere dayanıyordu. Geçmişte yaptığımız e, başarılı hamleleri ben sizinle paylaşsam, ya, gerçi güzel de bir sohbet konusu olur. Galatasaraylıları çok keyiflendirecek işler yaptık bir dönem. Koseçkisinden tutun da kimlere kadar neler yaptık neler. Zaman zaman da bölük pörçük anlatıyorum bunları ama her neyse arkadaşlar. Şimdi evet otuz Nisan'da kongre var. Kongrede işte bir iki tane başkan adayları var ama e, son ana kadar bekleyelim. Listeler divana verilene kadar bekleyelim. Bir sürpriz çatı adayı çıkar mı, o olur mu, bu olur mu, onlara bakacağız. Ama şimdi onları biz bir kenara bırakıyoruz. Dediğim gibi Galatasaray son dönemlerde ve özellikle son iki üç ay içerisinde bayağı sıkıntılı dönem yaşadı. Aslına bakılırsa sezona Galatasaray Şanssız da bir başlangıç yaptı. Kasım ayında şampiyonluğa veda etti. Ocak ayında kupadan elendi. Umutlarla, büyük umutlarla yapılan transferler fos çıktı. İşte yol ayrımlarına gelindi. Bazıları gitti, bazıları geldi. Hepsini şimdi güzel bir şekilde derledim, toparladım, sizlerle paylaşacağım. Ha, bu anlatacaklarımın bir bölümü bazılarını, bir bölümü bazılarını, işte bir bölümü başka bir kesimi, yani bölük pörçük sevindiriyor. Ama ben bütün Galatasaraylıların ortak sevincini, daha doğrusu çok da sevinme değil de keyif aldığı bir hadiseyi sizlerle şimdi paylaşmak istiyorum. Onun için arkadaşlar elimde bir görüntü var. O görüntüyü izleyelim. O görüntüden sonra ya Ersan Çelik ne demek istiyor diyeceksiniz ve onu hemen e, daha kolay anlamış olacaksınız. Dilerseniz önce şu görüntüye bir bakalım. Arkadaşlar görüntümüz ilginç. Görüntümüz ilginç. Arkadaki fotoğrafları hemen tanıyacaksınız ama gülen fotoğrafı tanıyacaksınız. Biz şu mübarek Ramazan gününde değerli sanatçımıza Allah'tan rahmet dileyelim. Kendisini rahmetle, saygıyla analım ve şu görüntüyü bir izleyelim arkadaşlar şimdi. Heh. Şimdi arkadaşlar neden bahsedeceğimi anladınız. <laughs> Malum, malum bir takım vardı ya, malum bir takım, onun bir başkanı vardı, bir takım tipler vardı. Onlar boylarının ölçüsünü aldılar arkadaşlar, aldılar ve bütün Galatasaraylıların ortak dileği, temennisi o takımın küme düşmesiydi. Ve o takım büyük bir ihtimalle çok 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 büyük mucizeler olmazsa ligde kalması mümkün değil. Gitti, gitti, tepelendi arkadaşlar, tepelendi. Hem de ne tepelenme, he, hem de ne tepelenme. Bakın işte şimdi <laughs> burada bir daha bakalım. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Öyle bir tepelenme ki bir daha bir daha geri gelmesi, dönmesi mümkün değil. Bunlardan bahsediyorum arkadaşlar, bunlardan. Hava basıyorlardı. İşte yok bilmem şunu aldık, bunu aldık, işte şöyle yaptık, biz şöyleyiz, biz böyle. Ne oldu hani? Ha, sorarlar adama. Kıran emmi ne oldu? Kurtaramadı mı seni? Ha? Gedson Gedson diye Galatasaray'da huzur bırakmadınız. Şerefsizler, ne oldu? Kurtaramadı mı?
E şimdi başka bir şey daha var tabii. Burada bir arkadaşımız da şunu paylaşmış. Ben de bu paylaştıklarını göstereyim arkadaşlar. Bakın burada ne diyor? Bakın, bakın ne yapıyor? Galatasaray'la pay- şey yapacak, kapışacak. Galatasaray'ı öldü diye tabuta koyarsın. Bir bakmışsın cenaze, cenaze namazını kıldırıyor. Evet arkadaşlar, ya sen kimsin? Senin etin butun ne de? E, kime güvendi? He tabii tabii, bu dalga dümencilere güveniyordu. Bunlara güveniyordu. Bunlara güveniyordu. Güvenecekti. Ne oldu? He? Güvendiğin dağlara kar mı yağdı emmi diye sorarlar. Özellikle bunlara çok güveniyorlardı. Bunlar var ya, bunlara, bunlara ne kadar da güvendiler. Galatasaray'a posta koymadılar. Aa, Galatasaray'a sıkıntılı anlar yaşattılar mı? Yaşattılar. Yaşattılar yaşatmasına. Ama sonunda ne oldu arkadaşlar? Sonunda Herifçioğlu gelir böyle adamın tepesine yumruğu indirir, tepelenirsin. Ha bu var ya, ha bu şimdi bununla ilgili başka bir sohbetim olacak. Bunu biliyorsunuz. Bunu biliyorsunuz. Herkese yardımcı oluyor. Ama Galatasaray düşmanı kendisi. Baş baş, servet bilmem ne. Yardımcı servet, yardımcı. Rizeli. Kırdıkları cevizleri anlatmaya kalksak saymakla bitmez arkadaşlar. Sonuç. Sonuç ne oldu şimdi? He? Ne demiş? Ne demiş burada? Bir de şuna da bakalım arkadaşlar. Ne diyor? Görün görün bakın ne diyor, paylaşmış bir kardeşimiz. Tahir Kıran. Rize Spor'dan nefret edenlere soruyorum. Düşüyoruz, mutlu musunuz? Emmi sen kendin ettin, kendin buldun. Ha, mutlu tabii ki mutlu. Tabii ki keyifli. Ha, her türlü dalga dümeni yapacaksınız. Her türlü tezgahın içinde yer alacaksınız. Ondan sonra Rize Spor'dan, Rize Spor'dan tabii ki nefret ediyorlar. Ben bile bir Karadenizli olarak bunların yüzünden nefret ediyorum. İyi ki düşüyorlar. Bak bu kadar da açık söylüyorum. İyi ki düştüler. Ne düşüyorlar? Hani e, biraz önce geri gelemezler dedim. Tabii ikinci lige düşerler, oradan geri gelirler. O ayrı dava da. Yani şu içinde bulundukları pozisyondan bir daha geri dönüş yapamazlar. Onu belirtelim yani. Yemişler puan farkını, düşmüşler ligin dibine. E, oradan dönecekler. Şimdi uzatmayalım. Galatasaraylılar bu durumdan keyifli arkadaşlar. Bütün Galatasaraylıların ortak keyfi var burada şimdi. Bu, bu takımın küme düşmesinden bütün Galatasaraylılar, açık söyleyeyim yani, ortak keyif alıyorlar. Ben de aldım. Hoşuma da gitti. Şimdi bu Galatasaraylıların ortak bir keyfi. Abi de yani Galatasaraylıları hani sevindiren, keyiflendiren gelişmeleri sizler için derledim, toparladım. Aa, şimdi gelelim bir başka gelişmeye. Nihat Nihat vardı ya, Limak Nihat.
Peki bu Nihat'ın bütün görevi neydi arkadaşlar? Bunun bütün görevi Galatasaray'dan intikam almaktı. Onun için ayrıca başlı bir sohbet, başlı başına bir sohbet yapacağım. Orada da şu, e, Galatasaray yani affetmeyeceğim diyordu ya, Galatasaray'dan intikamını aldı gitti. Ama tepelendi. Ne oldu? He? Tepelendi, çakıldı. Nihat Efendi, Nihat Efendi Abbas gitti. Ne oldu Nihat Efendi derler. Galatasaray'dan intikam alacak diye, Galatasaray'ı yerle bir edecek diye. Önce haberi görelim arkadaşlar. Operasyon sonu oldu. Bu hakemlere operasyon çektiler ya. Operasyon Nihat'ın sonu oldu. İşte Galatasaraylıları hani keyiflendiren hadiseden söz ediyoruz. Ben şimdi ee, evet ha, burada ne diyor? Özdemir depremi. Ne depremi lan? Ne depremi? Türk futbolunu mahvettiler. Ondan sonra efendim sağlığım bozuldu bırakıyorum. Sağlığım bozuldu öyle mi? Türk futbolunu yerle bir ettin. Kiminle beraber? Biraz önce fotoğraflarını gösterdiğim o tipler var ya. O tiplerle beraber abi Türk futbolunu yerle bir ettiler. Özdemir istifa etti. Vah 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 vah. Çok da üzüldü. Galatasaraylılar bu olaya çok üzüldüler ya. Nasıl gitti ya? He? Nasıl gitti? Özdemir bırakmış. Ah vah vah vah. Türk futbolunun başı sağ olsun. Nasıl bitti? Gitti ya. Dev gibi adam gitti. Dağ gibi Özdemir devrildi ya. Devrildi. Anasını ağlattı Türk futbolunun. Sağlığı bozulmuş, bırakıyormuş. Bir gün bile dayanacak halim kalmadı. Vah vah vah. Bir gün dayanacak bile hali kalmadı. Bu kadar dalga dümeni, he, bu kadar rezilliği yapın, yaşatın Türk futboluna. Sonra bir gün dayanacak bir halim kalmadı. İşte al, alın bunlar. Bunlar bakın. Üçü de Fenerli bunların. Her türlü dalga dümenleri bunlarda görebilirsiniz. Ha, ne demiş abi burada? Bakın okuyun şimdi, ben okuyacağım size orayı. Ben okuyacağım abi. Efendim üç senede Türk futbolunun <laughs> içine diyor edip giden diyor tayfa e, Galatasaraylılar size hak, şey demiş bu pardon. Galata, hakkınızı helal edin demiş de Galatasaraylılar da diyor buna bunlara Türk futbolunun içine edenlere hakkını helal etmez diyor. Doğru. Galatasaray bunlara hak mı helal edecek? He? Eder mi? Eder mi abicim? Niye etsinler? Şimdi devam edelim, devam edelim. Bunlarda, bunlarda dalga dümen bitmiyor. Şimdi bu ikisi, tabii ikisi mi sadece abi? Sadece ikisi. İkisi şimdi biri gitti, biri onun yerine geçti tabii. E, şey yapılana kadar, kongre olana kadar e, şöyle düzeltelim abi. Bakalım, evet.
Başkan vekiliydi öbür yardımcı efendi ki o da bundan daha azılı Galatasaray düşmanı. Bunların bunları yemediği haltlar kalmadı. Bunlar Türk futbolunu mahvettiler. Yerle bir ettiler abi. He, yerle bir ettiler. Ondan sonra da al birini vur diğerine, al külah ver takke hesabı abi. Tamam mı? Ondan sonra böyle ortalığı yangın yerine çevirecekler. Galatasaraylılar da bunları haklarını helal edecek, öyle mi? Bütün Galatasaraylılar, ben de bırak hakkımızı helal etmeyi, ahirette bunların yakasına yapışacağız. Yakasına yakasına hak helal etmeymiş he. Kimsiniz lan siz? Size hak helal edeceğiz. Dolayısıyla arkadaşlar bu Nihat Efendi'nin Abbas olması da Galatasaraylıları ayrıca sevindiren. Daha doğrusu bununla beraber o, bu federasyonun da artık tarihe inşallah yakın bir zamanda karışıyor olması. Ama sadece bunun gitmesiyle, bu Nihat'ın gitmesiyle bu iş bitmez. O Baykan Mehmet vardı bir tane. Hatırlıyorsunuz değil mi? Hatırlıyorsunuz onu, hatırlıyorsunuz. Şimdi iyi bakın arkadaşlar. Bu üçlüye de iyi bakın. Şu var ya şu şu şu. Bu Beşiktaşlı, Beşiktaş'ın amigosu. Geçen sene Beşiktaş'ı şampiyon yapan adam. Galatasaray düşmanıdır. Hepsi Galatasaray düşmanı da. Bu da azılı Galatasaray düşmanı. İstifa etmişti. Adı bilmem Mehmet bilmem Baykan mıdır, Baykoş mudur neyse abi. Tamam mı? Öbürü de gitti. Yani şimdi baktığınız vakit arkadaşlar, iki baştakiler gitti. Ortadaki kaldı. Ortadaki şimdi başkan vekili olarak e, efendim seçime kadar koltukta oturacakmış. Tabii o koltukta oturacağı o dönemler içerisinde kim bilir ne haltlar yiyecek. Galatasaray'a tabii ligin boyu biraz uzun olsaydı ya da Galatasaray şampiyonlukta iddialı olsaydı kim bilir ne kazıklar atarlardı. Dolayısıyla arkadaşlar bunlar bunların hepsi bir bir tepelenip gidecekler. Ve enteresan olan, yalnız başka haberlerde gelmiyor değil kulağımıza. Efendim Göksel Gümüşdağ federasyon başkanı olacakmış. O Baykan Efendi de bu Göksel Efendi'nin en yakın adamıymış. Al birini vur diğerine. Tabii neyse, biz şimdi Galatasaraylıları keyiflendiren hadiselerden söz ediyoruz. Bu T F F'nin gidişi, gidişleri olsun inşallah, dönüşleri olmasın bir daha. Türk futbolunu mahvettiler. Tabii bu Nihat Efendi'nin e, vardı ya, ömrüm oldukça Galatasaray'ı affetmeyeceğim dedi. Onu ayrıca Galatasaray'dan intikamını aldı. E, gidiyor bölümünde anlatacağım veya intikamını aldı gitti bölümünde. İşte bu yerle bir olan bu Tahir Efendi'yi biliyorsunuz, Rize Başkanı Galatasaray'a gider yaptı, meydan okudu. Ondan sonra efendim neymiş? Ben Galatasaraylıları severim de estekti de köstekti. Hadi lan oradan, hadi git ikinci ligde oyna. Dilerim ondan sonra aşağılara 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 amatör lige kadar gidersiniz. Çünkü böyle adamların olmaması lazım. Bakın Rize Spor'u insanların gözünden düşüren, böyle antipatik hale getiren kimler oldu arkadaşlar? İşte o Bundan önceki bir Kartal Hasan vardı. O, o, bunlar böyle aşağılara doğru getirdiler. E şimdi gelelim Galatasaray'dan bir başka hadise. Galatasaraylıların bir kesimini memnun eden hadiseden. Şimdi bir kesimi memnun, bir kesimi üzgün bölümlere geçtik arkadaşlar. Bu Dursun Özbek başkanlığı adayı olmayacağını açıkladım. Ki hatırlayın, arkasına teneke bağlayarak gönderilmişti ve geri getirilecekti. Geri geldiği zaman da efendim Fatih Terim'i tekrar teknik direktör yapacakmış da estekmiş, mestekmiş, köstekmiş. Ama buna seçilme garantisi verilmediği için ben dedi yokum dedi. Gittiler yalvardılar adama ya, teneke bağlayarak gönderdikleri adama yalvardılar. Hakikaten yani biliyorsunuz bunun kıçına teneke bağladılar. Gitsin dursun gitsin de ne olursa olsun dediler, gittiler yalvardılar. Ve dolayısıyla bunun geri dönmemiş olmasından Galatasaraylıların önemli bir kesimi memnun mu memnun. Tabii şimdi sevinenlerin bir bölümünden Burak Elmas'ın ibra edilmeyişi, dolayısıyla başkanlıktan düşmüş olması var. Bu da Galatasaray'da bir kesimi sevindirmişti. Ama bir başka kesimi de Fatih Terim'in Burak Elmas tarafından gönderilmesi sevin, sevindirmişti. Çünkü Burak Elmas ne yaptı abi? Öyle ya da böyle. Hikaye uzun ama o bölümlere girmeden e, kapının önüne koymuştu malum şahsı. Kapının önüne koyması da hem Galatasaray'ı kurtardı hem kendini kurtardı bir bakıma, ama sonra kendi kellesini verdi bu işte. Ama Galatasaray'ın en azından arkadaşlar bundan sonra saldım çayıra Mevlam kayıra futbolu oynamayacağını biliyoruz. Çöp futbolcuların alınmayacağını biliyoruz. Alınan e, bazı kaliteli oyuncuların da çöp hale getirilmeyeceğini biliyoruz. Bunlar da Galatasaray için önemli gelişmeler. Bu, bu anlattığım hadiselerden dolayı Galatasaray'ı, Galatasaraylıları sevindiren e, gelişme diye bahsedebiliriz arkadaşlar. Galatasaray'da bir başka hadise de malum işte bu Işıtan Gün diye bir yönetici var ki yöneticiliği bitti tabi otuz Nisan itibariyle, ama bunun işte on on beş yıl önce attığı bir tweetler vardı. Özellikle kadın üyeleri Galatasaray'da ayağa kaldırmıştı. Galatasaraylı kadın üyeleri ayağa kaldırmıştı veya kadın taraftarları çok öfkelendirmişti. O da boyunun ölçüsünü aldı arkadaşlar. Onun da gitmiş olmasından dolayı memnun olan, sevinen, keyif alan Galatasaraylı kardeşlerimiz var. Ee, bir yerde e, o kişinin yöneticiliğinin bitmesi arkadaşlar beni de mutlu etti. Çünkü böyle boş adamların veya sürekli tartışmalara neden olacak kişilerin oralarda olmaması lazım. Ama Işıtan Gün'ün yalnız yaptığı başka bir şey var. İşte Galatasaray'ın paralarını sokağa atmalar, o transferlerde çarçur, borcun üstüne borç vesaireler falan, işte profesyonel elemanlara e, ayar vermesi. Ayar vermesi, hatırlayın, e, Florya'ya gidiyor, biz transfer yapamayız, işte limitimiz var, UEFA var falan filan dedikten sonra malum şahsın S nokta Gerim senin limitini diye onun rezilliğini ortaya dökmesinden dolayı da keyif alan biraz e, bazı Galatasaraylı kardeşler var. Bunları da yine belirtmeden geçmeyelim arkadaşlar.
Dediğimiz gibi bu Servet Yardımcı denen tipin de yakında gidecek olması da belki orada iki ay oturacak ama ondan sonra onun da Abbas olacağını inşallah umuyoruz, bekliyoruz Galatasaraylılar olarak. Ve federasyonun yukarıdan aşağı, tepeden tırnağa, çaycısından en dipten en yukarıya kadar şöyle bir güzel bir operasyonla inşallah temizlenecek olması, bunu, bunu düşünmemiz yine bizlere bir bakıma moral veriyor. Ve şunu anlıyoruz ki Galatasaray'la uğraşanların sonu bu olur arkadaşlar. Biraz önce ne diyor? Galatasaray diyor öldü diye tabuta koyarsanız dedi diyor. Bir bakmışsınız Galatasaray sizin cenaze namazınızı kıldırıyor. Siz Galatasaray'a bu kadar kazığı öyle ya da böyle attınız, attınız, attınız ama sonunda ne oldu abi? Döndü, geldi, o silah sizi vuruyor. Bakın hepiniz tek tek tepeleneceksiniz. O gidiyor, bu gidiyor, diğerleri gidecek, hepsi gidecek. Galatasaray'a kazık atanlar gidecek. Öyle ya da böyle gideceksiniz. Eninde sonunda bakın Burak Elmas'ın dedi ki bunların hepsi gidecek dedi. Bunlar birbirlerinin altını oyuyorlardı. O onun altını, o onun gözünü. Abi bunlar kimin eli kimin cebinde misali böyle gidiyorlardı. Dolayısıyla Rize'den, işte Nihat'tan, Dursun'dan, Burak Elmas'tan, Fatih Terim'den, T F F'nin gitmiş olmasından, e, bunlardan dolayı Galatasaray'ın duyduğu mutluluk var. Galatasaraylıların duyduğu bir başka mutluluk da otuz Nisan'da inşallah gönüllerine göre bir başkan seçilecek olması umudu var. Bu da bir yerde Galatasaraylıların moralini düzeltiyor, keyif veriyor arkadaşlar. E, zaten o malum kulübün başkanı biraz önce gördüğünüz değerli sanatçı Erol Taş'ın bir film sahnesindeki o kahkahasını. Hal böyle olunca ee arkadaşlar tabii ki bunlardan keyif alacağız ve en önemlisi de arkadaşlar, en önemlisi de Galatasaray için azap sezonu, e, böyle ızdırap sezonu bitiyor ya. Şu sezon bitiyor ya. Artık şunun şurasına kaç, yedi maç mı kaldı, ne kaldı arkadaşlar? Galatasaray Fenerbahçe ile oynayacak. Fenerbahçe'den sonra Malatya geliyor, Altay'a gidiyor. Altay'dan sonra yanılmıyorsam şey geliyor, Sivas. Sivas'tan sonra Başakşehir deplasmanı var galiba. Sonra Adana Demirspor Antalya maçıyla Galatasaray ligi bitirecek. Galatasaraylılar en azından bu azap sezonundan, kabus sezonundan kurtulacak olmanın da bir yerde morali içerisindeler, hani keyfi içerisindeler diyelim. Bu da bu da ayrıca güzel bir gelişme. Arkadaşlar şimdi ben düşündüm, yani hakikaten son dönemlerde bölük pörçük de olsa Galatasaraylıları keyiflendiren böyle güzel e, morallerini en azından düzeltecek. Tamam, çok kötü bir sezonu Galatasaray yaşadı, geçirdi ama o kendi elinde de olan bir hadise değildi. Galatasaray eğer Kasım ayında lige havlu attıysa, yani şampiyonluk umutları bittiyse, elinden bazı işte Ocak ayında da kupa gittiyse, bu sonuçta kimin e, Neden olduğu hadise, onu biliyorsunuz. Ama en önemlisi Galatasaraylılar baştan itibaren düşeceksin, küme düşeceksin dediler, dedi ve arkadaşlar onlar da küme düştüler ve işte bu tablo çıktı ortaya arkadaşlar. Şimdi bakın bu tabloyu başa alalım. Hemen izleyelim tekrar. Tekrar izleyelim. Bundan da işi bitirelim. Evet arkadaşlar, buna gülünür, gerçekten gülünür. Allah e, değerli sanatçımıza da rahmetler gönderelim. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah. Değerli bir sanatçımızdı. Yine onu da böylece bu vesileyle anmış olduk arkadaşlar. Ama bunlar bilmiyorum, sizler de bu hadiseleri e, biraz çoğaltabilirsiniz. Yani keyif alınan, keyif alınan başka olaylarda mutlaka vardır. Vardır. Galatasaraylıların morallerini düzelten, ama ben böyle sekiz on aklıma gelen hadiseyi derledim, toparladım. Sizlerle paylaşmak istedim. Hadi şunu bir kere daha paylaşalım, noktayı koyalım. Arkadaşlar hepinize en içten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Lütfen abone olmayı, paylaşmayı, beğenmeyi unutmayalım. Yeni sohbetlerde beraber olmak üzere. Hoşça kalın kardeşlerim.